Wano Kuni'de yakın zamanda dördüncü perde açılacak. Kimin kiminle eşleşeceğini aslında az çok öğrendik. Ama şu an karakterler nerede ve kimlere karşı savaşıyor? Veya nereye doğru gitmeye çalışıyorlar? Bununla ilgili bir resim buldum ve bu videoyu yapmam için çok uygun bir fırsattı. Zaten bu tarz bir video yapmak istiyordum çünkü kaç aydır bu savaş başladı ve birçok karakteri şu an nerede olduğunu ve ne yaptığını unuttuk diyebiliriz. Ondan dolayı da böyle bir videoyu özellikle chapter'ın olmadığı bir haftaya sığdırdım. Yani sizin için de bir güzel bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bu arada kapışmalarda neyi beklediğimi de ekleyeceğim. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan gelsin size benden Wano Kuni'deki gelişen olaylar.
海賊王に俺はなる！
Arkadaşlar introyu nasıl buldunuz? Özellikle müziği tanıdınız mı? Şimdi birçok olay var Wano Kuni'de ve ben Reddit'te bu özeti hazırlayan kişinin verdiği bilgileri sırasıyla sunacağım. İlk olarak çatıdan başlayalım. Çatıda baba kız arası ailevi krizler yaşanıyor. Yamato son chapter'da uzun zamandır beklediğimiz hamleyi yaptı ve babasına tepkisini koydu. Gerçi bıraksa tepkisini tek koymayacaktı, başka şeyler de koyacaktı ama bakalım babası olarak Kaido kızının bu hareketlerine nasıl göz yumacak. Hani Luffy gelene kadar Yamato'nun çatıdaki amacı Kaido'yu durdurmak olacaktır ve bakalım bunu nasıl gerçekleştirecek. Hatta şöyle bir şey de ekleyeyim. Büyük ihtimal ki gördük de bir nevi bir panelde belli bir şey bununla ilgili. Yamato'nun bir şeytan meyvesi vardır ve ben yine beyaz kaplan meyvesini bekliyorum ondan. Yani bu gücü de görüp Yamato'nun nasıl dayandığını da görebilir. Çatıya en yakın yerde de çoğunuzun, tabi burada ben de dahil, görmek istediği bir dövüş gerçekleşiyor. Jinbei karşısına Who is Who'yu almış ve birbirlerine kafa göz dalıyorlar. Hatta son birkaç chapter bu ikiliyi kısa görme şansı da buldu ve gidişat kafa kafaya benziyordu. Ama günün sonunda hepimiz de biliyoruz ki Jinbei Who is Who'nun sırrını da ortaya çıkartacak, onu da duman edecek.
Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Gelelim üçüncü kata. Üçüncü katta bildiğimiz ana baba günü. İlk olarak Killer versus Hawkins'i görüyoruz. Hani biliyorum çoğunuzun ilgisini çekmeyen bir kapışma ama bence çok efsane olacak. Çünkü Killer underrated bir karakter. Yani yeneceğini beklemediğimiz bir karakter. Ama aslında güçlü ve Hawkins de onun gibi güçsüz duruyor ve o da güçlü yani. Özellikle şeytan meyvesinin gücüyle neler yapabileceğini görmeye sabırsızlanıyorum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan iki kazanma ihtimalim var demişti orada Hawkins Killer'e karşı. Hani yani burada garantici bir Hawkins'i görüyoruz ama bence Killer bu garanti olayını bozacak yani. Sonuçta her Barcelona maçın kotası bir sıfır beş diye de Barcelona kazanmıyor. Bir başka kapışma ise Inuarashi Jack'in ikinci roundu. Bu ikili Zou'da birbirlerine karşı bayağı savaşmıştı, hatta beş gün olmalıydı. Yarım gün tarzında ama. Hani şöyle oluyordu. Neko akşam savaşıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Inu da gündüz savaşıyordu. Tabi Jack de burada nefessiz bir şekilde savaşıyordu. Hani burada benim için Inu'nun yenmesinin tek ihtimali aslında Sulong formuna girebilmesidir. Hani başka bir tarzda Inuarashi'nin kaderini kötü görüyorum. Çünkü yani dayanamaz. Ki zaten yoruldu da. Tamam Jack de yoruldu ama ben Inuarashi'yi daha yorgun değerlendiriyorum. Ve şöyle bir şey de aklıma geliyor. Çünkü Sulong formu hakkında bir şeyler denilmişti. Sulong formunu çok kullanırsan ölümcül bir son gerçekleşilebilir senin için. Yani benim düşüncem de burada şudur. Inuarashi yenecek ama Sulong formunu aşırı fazla kullandığı için de ölecek. Ölse yer midir? Yani bence bu iki Mink'ten birisi ölmelidir. Neko Perospero'ya gidiyor şu an intikam almaya. Yani öleceğini zannetmiyorum. İntikam için giden adam ölmez bence. Geriye Inuarashi kalıyor ki ölse daha mantıklı olan kişi. Çünkü Neko daha çok sevilen ve daha komik olan biri olduğunu da. Ya bence ölse Inuarashi'nin ölmesini mantıklı bulurum. Çünkü kalite olarak Nekomamushi daha eğlenceli. Tabi bu zor bir tahmin, yani tutması da zor. Hani hem Inu yenecek sonra da Sulong formundan ölecek. Ama bu konuda ben net böyle düşünüyorum. Ya başkasını yakıştıramıyorum bu ikili savaşa. Şimdi üçüncü katta bir başka eşleşmeye de bir göz atalım. Fukurokuju ve Raizo eşleşmesi. Abi o değil de bir kapışma bu kadar mı ilgimi çekmez ya? Hani ne haliniz varsa görün diyesim geliyor. Çünkü iki karakteri de zerre sevmiyorum ve ilgimi de çekmiyorlar. Bilmem. Hani Raizo kesin yener diye düşünüyorum. Sebebini de açıklayayım size. Açıklayamam çünkü öyle bir sebep yok. Ama yen, niye yener diye düşünüyorsam da yani gereksiz ama yenebilir ya. Bu katta bir eşleşme de var. Bu bence bizi daha fazla ilgilendiriyor. Black Maria iki Mugiwara'yı almış karşısına. Nico Robin ve Brook. Hani kimin kazanacağını demeyeceğim çünkü ikiye bir zor olsa da kazanan taraf bence bellidir. Hani şöyle bir şey de düşünüyorum. Robin uzaktan her zamanki gibi saldırır. Brook da yakından saldırır. Ama böyle bir ihtimal de görüyorum. Brook zehirlenip ölebilir de. Dur bir saniye. Brook zaten ölmüştü. Neyse, sonuç olarak buradaki eşleşmelerin çoğunu bizimkilerinin kazanacağını düşünüyorum. Hatta avantajdalar yani. İkinci kata da bir göz atalım bir de. İkinci katta görülen iki kişi vardı. Neko ve onun bir elemanı. Bu iki minkler Perospero'yu yenmek için performans sahnesine yol aldılar. Niye yol aldılar hatırlatayım. Neko Perospero'nun Pedro'yu öldürdüğünü öğrendi. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında ben bunu da anlamıyorum. Aslında yanlış hatırlamıyorsam Perospero Pedro'yu öldürmemiştir. Pedro gitti önlerine, hadi sizi bırakmıyorum bum diye intihar etmişti bir nevi. Yani Perospero'nun suçlu olması burada bana biraz gereksiz geliyor yani. Neyse, şimdi gelelim ikinci kattaki diğer olaya. O diğer olay neydi? Kim kime karşıydı? Prometheus, Hera ve Napoleonlu Big Mom, Eustass Captain Kid ve Trafalgar D. Water Law'a karşı savaşıyor. Şimdi bu iki arkadaş Big Mom'u yenebilir mi? Bu aslında çok kritik bir soru. Luffy ile habire kafa kafa olduklarını gösterildiğini düşünürsek ve Luffy'nin de sonda Kaido'yu yeneceğini düşünürsek ve Big Mom'un bu sefer de yenilmeyip de ne zaman yenileceğini düşünürsek Bence gayet var bir ihtimal. Ve şu an böyle kafamda bu olayları canlandırınca da böyle bir şey aklıma geliyor. Luffy Kaido'yu yardımsız yenecekse bu ikisi de Big Mom'u yenecektir. Ha, istiyor muyum? Açık olayım, istemiyorum. Çünkü bu karakterlerin ve Luffy'nin bu kadar güçlenmesini bir tık erken buluyorum. Bu da benim kişisel düşüncemdir. Ama şöyle bir şey de var. Eğer ki Luffy sonunda dediğim gibi tek yenecekse bu iki karakterin de en az beraber bir halde Big Mom'u yenmelerini isterim. Ki zaten şöyle bir olay da aklımdan geçmiyor değil. Big Mom bu arkta yenilmedi. İki arktır yenilmemiş olacak. Ve üçüncü arkta nerede ve ne zaman yenilecek? Yani kimse kusuruma bakmasın ama benim gözümde eğer bu iki arkta yenilmeyecekse Big Mom ve yine kurtulacaksa Blackbeard tarafından yenilebilir. Veya başka biri tarafından, ama Luffy ile bir daha işi olmaz yani. Üçüncü bir arka varsayalım Elbaf'a gidiyorlar. Elbaf'ta yine Big Mom'un olması, ki Big Mom Elbaf'a yakışan bir karakter, gerçekten çok gereksiz olur bence. Hatta şöyle diyeyim, finale doğru yaklaştığımızı diyen Eiichiro Oda, bitirmeye çalışan Eiichiro Oda bir kere daha Big Mom'u olayın içine atarsa iki yıl üstüne ekleyebiliriz biz bu serinin. Ha, ister miyim, o başka bir konu. Ha, ben böyle düşünüyorum ya, biraz olayı saptırdım ama eğer ki Kaido Luffy tarafından yenilecekse bu iki karakter de Big Mom'u yenebilmelidir. Benim düşüncem. Gelelim birinci kata. Burada bir grup var, oturmuş tavla oynarcasına takılıyor. Cipher Pol, Zero bu katta olayı değerlendirip pusuda yatıyorlar. İşin ilginç yanı bu kadar olay oluyor. Hiç mi kimse tesadüften girmez odalarına ve orada bir kapışma olur? Yani böyle bir şey yok. Hani şöyle diyorum, mesela Sanji Zoro gibileri iki kişi kaçıyor. Bu arada Zoro kaçmıyor, Zoro paketli halde. Veya Sanji direkt o odaya dalıyor. Yani şöyle bir sahne niye olmuyor? Olsa bence gayet eğlenceli olur ve dengeleri biraz karıştırır. Neyse, olmayacak zaten. Ondan dolayı da birinci kata geçelim. Birinci katta gözüken bir başka kapışma var. Kuru Kafa'nın Beyin Kulesi'nin tarafında Franky Sasaki ile güreşiyordur büyük ihtimal. Bu ikili de bence çok güzel bir eşleşme. Birbirleri için yaratılmış. Umarım bunları da görebileceğiz. Çünkü merak ettiğim bir kapışma. Özellikle tamam, Senior Pink'i çok seviyoruz ama gücü vesaire beni o kadar tatmin etmemişti. Yani daha değişik bir rakip Franky için hayal ediyorum. Ve Sasaki'de bence o hayal ettiğim rakibi buluyorum. Franky'nin basit yeneceğini tahmin ediyorum. Ama ters bir şey olsa da çok sevinirdim. Hani sürpriz manasında. Bu arada Beppo ve diğer iki arkadaşı Denjiro ve şu bin dörtteki gizemli hanımefendinin de nerede olduğunu halen bilmiyoruz. Performans sahnesine geçmeden kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın ve hoşunuza gittiyse de şu ana kadar bir beğeni atın ki herkes bu videoyu görsün. Geçelim performans sahnesine. Orada şu anlık iki büyük eşleşme var. Commander King Anka Kuşu Marco'ya karşı. Ve burada kimin kazanacağını demesi zor değil. Burada hoşuma gitmeyen net bir şey var. O da King'i görmeden yenildiğini göreceğiz. Tamam, Marco ile güzel bir eşleşme olmuş ama hani ben şöyle diyeyim, bir King'i daha yakından görmek isterdim. Hani bir King'i nasıl diyeyim? Tamam, Zoro yenme ihtimali da fena değil ama şöyle de diyeyim, üç tane Mugiwara birleşip bir King'i yenebilmesini de çok güzel görürdüm yani. Böyle bir sahne de olabilirdi. Maalesef görmeyeceğiz. Maalesef Marco tek tabanca yapacak orada. Gelelim buradaki büyük eşleşmeye. O da Queen versus Sanji. Yemek yapmayı seven Sanji Queen'i haşlayıp yiyecek gibi de duruyor. Ki kazanması lazım, bunun sebebi de çok basit. Sanji'yi yıllardır görmek istiyoruz ve bu fırsatı da kaçırırsa artık bir daha da gözümüze çıkmasın. Yani bir daha da gözümüze gözükmesin. Aa şimdi şöyle bir olay da var. Aranızdan asıl görevi aşçıdır diyen de olacaktır. Tamam abi, o zaman Nusret'i alalım tayfaya. Hani Sanji dediğin adam burada Queen'i yenmeli tek başına. Bitti. Bunun tartışması olamaz. Sanji tek bir halde Queen'i yenmeli. Hatta şöyle bir şey de var. Hani Zoro iyileşip de yardım eder. Abi yardım etmesin. Net bir şekilde yardım etmesin. Çünkü Sanji'nin bu başarıya ihtiyacı var. Timeskip'ten beri Sanji'yi göremiyoruz ve şu an zamanı geldi. Net. Bu arada kalenin ilk floor'una da bir göz atınca ultiyi görmüyoruz. Hani yenildi arkadaşımız tabi. Onun yerine Nami, Usopp ve Otoma'yı görüyoruz rakipsiz bir şekilde. Tabi burada rakip yok ama Usopp'un da karşısına birinin geçmesini bekliyorum. Çünkü dövüş açısından herkesin zirve yaptığı bir arkta Usopp'un boş geçmesinin yazık olur bence. Ki olmaz da. Ha tamam, Dressrosa'da sahnesi yeterli diyebilirsiniz ama bence yetmez. Goldie Usopp için sağlam bir rakip daha çıkacaktır. Kim? Vallahi açık olayım, kararsızım kim çıkabilir ama büyük bir rakip bekliyorum ya. Hani yaralı Page One'ı değil, daha değişik bir şey bekliyorum. Ama şu an hiçbir isim söyleyemiyorum. O da başka bir gerçek. Neyse, bir de meydan savaşına göz atalım. Yaralı Chopper bitik Zoro'yu iyileştirmek istiyordu en son. Büyük ihtimal iyileştirir ama ne kadarını iyileştirir? Hani Zoro yüzde kaç olur sizce? Şöyle bir şey de aklıma gelmiyor değil. yüzde elli şekilde iyileşip bir Scratchman Apu gibi birini de devirebilir halen. Aslında bu hareketi X-Drake'ten bekliyorum ama Zoro'nun sahne alabileceği başka bir rakip de görmüyorum. Dediğim gibi ne King'in yanına gider ne Queen ile uğraşır, yani daha başka birini bekliyorum Zoro için de. Hani yaralı haliyle zor rakip misali. Big Mom'un yanına gitmesini isteyen de çok var. Bence gitmez, yani orada zaten bir şey yapamaz bu haliyle. Hatta işte Apu gibi daha düşük birini bekleme sebebinin de bir başka olayı var. Mesela Apu veya sadece orada e, gereksizler diyeyim, siz anladınız, şu ayak e, işe yaramayanlar diyeyim. Onlara karşı dövüşürse, onlara karşı dövüşürse bunun sonra da esprili bir tarzı olur. Hani Sanji gelir der, bak ben Queen'i yendim sen ne yaptın gibisine falan. Hani buradan da bir esprili bir olaylara yürür Eiichiro'da. Bu ihtimal da bence var. Bu arada Izo, Kawamatsu ve Hyogoro gibi kişiler ve X-Drake halen boşta. Yani bu arkadaşların da birileriyle eşleşeceğini bekliyorum. Bakalım kimler çıkacak. Ama rakip tarafında da bir Perospero ve bir Scratchman Apu da boşta. Tabi dediğim gibi Perospero'nun cancağızı Nekomamushi damlar yakında ve onu alır. Apu biraz boş kaldı gibi ama burada da X-Drake veya Zoro gibi uygun rakipler vardır. Belki bir Usopp bile olabilir. Ha Usopp, Apu biraz fantazi olur gibime geliyor ama Go Usopp yani olabilir. Ve bu arada iki kişi de Wano'dan düşüyor. Momo'nun gücü sayesinde tabi bir yere çakılmayacaklardır bu iki kişi. Birincisi Momo, yani düşen kişiler Momonosuke ve Shinobu'dur. Bunların dışında Luffy denizde, Law'un tayfası tarafında da kurtuluyor. Kurtulmuştur da büyük ihtimal. Hani sormazlar mı o kadar? Savaş varken niye Securitas misalı dışarıda takılıyor bu gemidekiler? Yani şöyle bir şey diyeyim. Tamam Law'un bir planı varmış kaçmak için falan bana derseniz deyin de yani saçma bir olay aslında. Gerek yoktu buna. Bunun olayı aslında tek, yani bunun mantığı aslında burada tek Luffy denize düşecek, onun için siz aşağıda kalın gibi bir fantazi yani. Beni o kadar tatmin etmedi bu sahne. O değil de bir de şu ana kadar yenilenlere bir göz atalım. Kaido tarafından çok iyi tanıdığımız bir Ulti, bir Orochi ve bir Kanjuro'yu görüyoruz. Aa, bir de bir Page One var. Tabi bu arada bir Orochi'nin geri döneceğini biliyoruz yani. Kimse inanmıyordur onun yenildiğine. Bizim taraftan yenildi diyebileceğimiz bir Karot, Ashura Doji, Kiku veya bir Kinemon var şu anlık. Şimdi burada da biraz olay kritik. Şimdi Kinemon, Kiku ve Ashura'ya öldü diyebileceğimiz karakterler. Doğru. Hani ölmeseler bile daha bir varlık gösteremezler. Ama Karot'un yenildiğine direkt inanmak istemiyorum. Bence daha sahne alacaktır yani. Off-screen yenilecek bir karakter olmamalı. Cipher Pol Zero'ya göre de son durum şöyle. yedi bine yirmi binlik bir üstünlük var Kaido tarafından ve büyük ihtimal Tama sayesinde bu sayı biraz dengelenecek. Ve benim size bir sorum olacak, bu dengeleme yetecek mi? Bunu da geçtim. Alttaki savaşlara bir göz atalım. Hani herkes yendi diyelim bizden. Net. Sadece Big Mom yenilmedi. Sizce Big Mom bu kadar yorgun kişiyi görünce oradan kaçıp gider mi sonunda? Bence öyle bir şey olamaz. Yani Big Mom orada Luffy'yi falan yerde görürse onlara da dalar kafa göz. Ondan dolayı bu arkın sonu Big Mom'a bağlı. Yani şöyle diyeyim. Luffy'nin yeneceğini az çok biliyoruz. Sadece nasıl yeneceğini bilmiyoruz. Ama Big Mom Kid Law karşılaşmasını değerlendiremiyoruz. Çünkü çok zor bir olay ve gidişatı değiştirecek bir olay. Dediğim gibi varsayalım Luffy Kaido'yu yendi. Alttakiler de yendi. Hangisinin daha nefesi kalacak? Kimsenin. Eğer ki orada Big Mom, Law ve Kid'i yendiyse orayı mahveder. Hatta şöyle diyeyim, Luffy'yi de öldürebilir aslında. Ama böyle bir şey olmayacak. Ondan dolayı da burada yine Law ve Kid'in bir şey yapmasını bekliyorum. Ama fazla konuşmadan şunu diyebilirim. Tek emin olacağımız bir şey var. O da Kaido'nun yenilmesi. Ama sonrası ve nasıl olacağı hakkında emin değilizdir şu an. Ve bence emin olmayalım. Çünkü bu hikayeyi yazan arka sokakları yazan yönetmen değil. Bu hikayeyi yazan koskoca Eiichiro Oda Sensei ve bir Eiichiro Oda bizim için ne demektir? Soru yoksa soru var demektir. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.
ジョルノ・ジョバ。